Ben seni eve bırakayım mı?
Olur.
Araba şurada hemen.
Tolga dikkat et! Celal.
Ben savcı Tolga Gülaçar. Acil ambulans ve destek istiyorum. Acil. Mahur iyi misin? Mahur iyi misin? Mahur iyi misin? Bir yerine bir şey olmadı değil mi? İyi misin?
İyiyim. Kimdi o?
Kim, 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 kimdi? Kim?
Bizi kurtaran kimdi?
Bilmiyorum Mahur.
Sanki
Sen gördün mü? Yüzünü gördün mü? He?
görmedim.
Tamam, sakin. Sakin ol. Ben şimdi destek çağırdım. Gelirler birazdan.
Kimdi bu adamlar? Niye benim peşimdeler?
Tamam. Ben polise haber verdim. Destek geliyor. Hadi içeri gir. Hadi. Hadi çabuk. Çabuk.
Kimdi bunlar?
Çabuk.
Savcım, tanıdığınız birisi var mı aralarında?
Bu ikisini tanımıyorum. Bir de arabada biri daha vardı, bekliyordu. Bunlar beceremeyince o da basıp gitti.
Plakasını alabildiniz mi?
Yok, karanlıkta göremedim.
Peki yardım edeni gördünüz mü? Ya da kim olabileceği hakkında bir fikriniz var mı? Savcım.
Yok, onu da görmedim. Kim olduğuna dair bir fikrim de yok açıkçası. Ben misafirimin yanına gideyim. Sen dosyayı bana yollarsın.
Tabii ki.
Kolay gelsin.
Hayır canım, gerçekten iyiyim, merak etme. Ya Ecem, ben sana neden yalan söyleyeyim? İyiyim, iyiyim. Tamam, yarın konuşalım mı? Hadi canım, iyi geceler, bay bay.
Mahur, ya çok özür dilerim. Bunu yaşamanı istemezdim. Hele ki onca şeyden sonra çok çok üzgünüm.
Ya hayır canım, olur mu öyle şey?
Çok.
Takma kafana. Ayrıca olan oldu artık. Konuşmaya gerek yok. Hem belki benim peşimdelerdi. Nereden biliyorsun?
Kim sana niye saldırmak istesin ki?
Daha önce yaşamadığım şey değil canım. Ailemin geçmişi malum.
Ailenle derdi olanlar o konuyu kapattı. Ayrıca ben kimin niye saldırdığını çok iyi biliyorum. Çok.
Savaş mı?
O nereden çıktı ki?
E sen hala savcı dosyasıyla ilgilenmiyor musun? Ayrıca ben bunu yapabilecek tek bir manyak tanıyorum. O da Savaş.
Ha, olabilir, olabilir.
Tolga bak ne olur dikkat et. Sen bu adamın nasıl bir manyak olduğunun farkında değilsin. Her şeyi yapar o, ne olur dikkat et.
Gayet iyi biliyorum, sen merak etme, merak etme. İlk ve son hamlesi olacak herif. Onu öyle bir içeri tıkacağım ki bir daha kimse dışarı çıkaramayacak. Hadi gel ben seni eve bırakayım.
Bayan, çantanızı içeride unutmuşsunuz.
Teşekkürler.
Hoş geldin dost. Gece gece hangi rüzgar attı seni?
Biraz konuşalım mı baba?
Tabii.
Hoş geldin Celal.
Hoş bulduk bayan.
Buyur. Ha kızım, sen de bize iki kahve yap ha.
Tabii babacığım.
Ee, anlat hele.
Nereden başlayayım bilmiyorum ki. Bugün Mahur'u görmeye gittim.
Ee, yani gözden uzak olan gönülden ırak olmuyormuş demek ki.
Ya öyle herhalde, bilmiyorum.
Ha, buyur.
Neyse. İşte görmeye gittim. Cesaret edemedim yanına girmeye. Takip edeyim dedim. Bir restorana girdi. Ben de peşinden girecektim. Randevusu varmış.
Kiminle?
Sevgilisiyle.
Peki sevgilisi mi?
Bilmiyorum. Yani çocuk çikolatayla çiçekle falan gelmiş. Mahur'un da yüzü gülüyordu.
Gülmesin mi yani? Ne var yani bunda?
Ya gülsün de ne bileyim ben. Adamı tanıyorum zaten, savcı.
Savcım.
Savcı. Hem de beni salıveren savcı.
Bak bu enteresan işte. Savcının ne işi varmış Mahur'la?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yani muhtemelen benim dosyaya bakarken falan tanıştılar. Ama durum karışık. Adamın başı belada. Çıkışta saldırıya uğradı. Sağ olasın bayan.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, su kalsın.
Şimdi bir nefes al. Ben de biraz soluklanayım. Şu olanları en başından yavaş yavaş bir anlat hele.
Neresinden başlayıp yavaşlatacağım ben bu muhabbeti bilmiyorum.
Peki kimseye bir şey oldu mu?
Olmadı. Ama olacaktı yetişmesem. Ben Mahur'a saldıracaklar sandım. Ama hedef savcıymış. Kesin o savaş manyağıdır. Ondan başkası cesaret edemez böyle bir şeye.
O savaşta başka bir manyakmış. Peki seni gören oldu mu?
Olmadı.
Vay be. Adamın hayatını kurtardın ha?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Ha yok. Neyse. Sen gel ben de biraz. Senin morale ihtiyacın var. Gel.
Nereye abi?
Gel biraz, gel gel.
Yok artık. Abi bunu nereden buldun?
E bizim de elimiz ayağımız uzun olsun ha.
Vallahi aynı duruyor.
Biraz yıpranmıştı. Çocuklar sağ olsun sağını solunu düzelttiler. Yeni sahibi de tatlı bir arkadaş. Kırmadı bizi.
Bu Maraşlı'nın arabası biliyorsun değil mi?
Mehmet'im, bu araba senin araban. Ama sen kimsin ona kendin karar vereceksin. Karar verdiğin zaman da sanma ki sevdiklerini sevmekten vazgeçeceksin. Kalp işi bu Mehmet'im. Gönül işi.
Turlayayım o zaman biraz.
Tabii, turla.